Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't.
Herkese günaydın minik sevimli çılgın şarkiler. Uyandığım gibi kayda girdim. Saat sekiz kırk sekiz. on iki dakika sonra şok market açılacak. Normal şartlarda izinli günümde bu saatte asla uyanmam. Dışarısı bir derece. Ama bugün çok önemli bir görev var. Ne yapacağımızı biliyorsunuz değil mi? Hala ayılamadım, on dakika önce yataktaydım. Sesim bile oturmadı yerine. Bugün şok market avı yapacağız. Geçen bir şok market avı yapmıştık. Bu da ikinci kısmı olacak. Bildiğiniz üzere şok markete dokuzlu Hot Wheels seti gelecek bugün. iki dakika sonra market açacak. Evet, saat sekiz elli dokuz ilk markete geldik. Bugün kaç market gezeceğim bilmiyorum. Böyle bir iddiam da yok. Eyvah, arabalar yok. İlk şoka girdik. Harbiden şoka girdim. Satılmış. İki tane varmış, satılmışlar. Ulan dokuzda geliyorum yani, içeride hırsız falan gizlenerek sabah alıp çıkıyor mu? Ne yapıyor? Anlamıyorum. İkinci yere gidiyoruz. Üçüncü dakikada ikinci şok markete geldim. Bakalım burada var mı yok mu? Sabahın körü. Hot Wheels logosunu gördüm. Bu ne? Çılgın şarkı. Dokuzlu set nerede? Gözümün önündeymiş. Göremedim. Bakalım arabalar neymiş? Ben de heyecanlıyım. Hoppa. Camaro var. Ee, üstte bir N S X. O G T R ya. Oğlum çok iyi lan set. Audi bende yok. McLaren var. Altta bir çöp var. Diğeri ne? Diğeri aynı mı? Oo, bu da mı farklı? O gri McLaren var. Yine N S X. Al gitsin ya ikisini birden. İşte şimdi keyfim yerine geldi. Çılgın şarkı ile birlikte eğlenceye var mısın? Şimdi üçüncü şok markete gideceğiz. Buradan iki kutu aldım. Bakalım başka model var mı? Yani aynısından varsa almam. Bir de yılbaşı ışığı aldım, ellili. Durum bu. Evet, bir çılgın şarkı olmak bunu gerektirir. on bir dakikada üçüncü şok market. Bakalım burada ne var? Ben de merak ediyorum. Bir de le- renk değiştiren bir ampul varmış. Onu alacağım varsa. Evet. Belki de sevkiyat hiç gelmemiştir. Evet, bakıyoruz. Hot Wheels, Hot Wheels. Minik, sevimli, çılgın şarkiler. Bu markete hiç gelmemiş. Başka bir şokta görüşeceğiz. Bulabileceğiz mi başka şeyler? on beşinci dakikada dördüncü şok markete geldik. Benden daha hızlısı varsa onu bekliyorum yorumlara. Abi dışarısı harbi çok soğuk. Bu arada şu çıtır kovalardan deneyin, çok güzel. Evet, Hot Wheels, Hot Wheels neredesin? Abi resmen izinli günümde yaptığım şeylere bak ya. Depoda varsa ya da yani uzaktan geliyorum de.
Abi sadece renkli ampulü aldım. Adamlar resmen bulamadı. Depoya inip bulamayan tek şube. Az önceki yer beni çok oyaladı. yirmi altıncı dakikada beşinci şok markete geldim. İnşallah burada vardır bir şey. Çikita, muz, muz, Ajdar Bey'e selamlar. Hadi bakalım neredesin? Abi az önce kanım dondu. Sabah kapıda on kişi bekliyormuş. Açıldığı gibi hepsini almışlar. yirmi dokuzuncu dakika altıncı şok market ama az önceki markete uğrayan sapıklar büyük ihtimal buraya da gelmiştir. Çünkü burası oraya çok yakın. Yani şu afişi gören geliyor. İnşallah burada çıkar. Umudum yok ama. Evet. Evet, resmen maymunlar cehenneminden herkese merhaba. Abi alsat yapmayın bak. Alsata karşıyım. Kara borsacılar yapmayın şunu. otuz iki dakikada yedinci şok markete geldik. Her şey sizler için. Zamanla yarışıyorum. Yerim seni eti puf. Beyler olayın ciddiyetini şu şekilde söyleyeyim size. Az önce kadının birisi gelip hepsini almış. Yani ne diyeyim ki? otuz altıncı dakikada sekizinci şok. Burası mini şokmuş. Biliyordum zaten olmadığını ama girdim, yok. Belki bir umut gelmiştir. Yani okyanustan sürüklenerek Marmara Denizi'ne giren bir köpek balığı gibi düşündüm. kırk dakikada dokuzuncu şok. Abi burada artık bulayım yeter ya. Vallahi bıktım ya. Allah'tan en baştaki iki seti direkt aldık ya. Evet, her zamanki gibi. Yine yoklar. Yok. Bu arada Hot Wheels magneti gelmiş. Evet, bu markete gelmemiş. Pek inandırıcı gelmedi ama hadi neyse, inandım. Ben ikna oldum. kırk üç dakikada onuncu şok market ama burada büyük ihtimal yok. Ama gireceğim. Abi aç herifler buradakileri de bitirmiş. Devam ediyoruz. Bu arada diğer videodaki rekorumu kırdım şu an. kırk beş dakikada on market gezerek <laughs> kendi rekorumu kırdım. Evet, kırk yedinci dakikada on birinci şok markete geldik artık. Bulmak istiyorum ya. Bu ne tatlı bir şey böyle be, minyonlar gibi. Tipe bak. En sevdiğimden burada da yok. Oley.
elli dördüncü dakika ve on ikinci şok market logosu nerede lan bunun? Heh, burada da yok. Yeterli artık yani. Evet, videonun sonuna geldik. Bir saat içinde çok hızlı olmama rağmen sadece bir marketten araba bulabildim. Yani size yaşlı bir kurt olarak tavsiyede bulunmak istiyorum. Markette çalışan bir arkadaşın olsun. Bir arkadaş edin. Çünkü adamlar ya ayırtıyor ya da ha, bunun sapıkları var. Geliyor hepsini alıyor birden. Evet, videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Bunlar çok güzel. Şu G T R'a bayıldım. Şu Audi çok iyi. Ayrıca McLaren var. Bu sette de yine bulamadığım, daha önce bulamadığım McLaren var. N S X var. Abuk subuk birkaç araba var. Bakacağız. Birisi de şunu sormuştu abi, şu köşedeki araba ne işe yarıyor? Ne bileyim ne işe yarıyor. Koymuşlar işte oraya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay Hülya. Naber?
<laughs>
Do a little yoga, do a little dance, baby come over, leave your man, straight to the sofa, bad romance, baby can't wait for, ain't no chance, ain't no chance, yeah, there ain't.